Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erbey. Bugün sizlerle beraber Doors'a benzeyen bir oyunda oynayacağız. Ama bu Doors abi hiç benzemiyor. Ama birazcık benziyor. Şimdi tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle tıklama simülatörü diyebilirsiniz. Hayır. Bu da hani böyle yarışlar var ya, böyle arkamızdan Doors'ta böyle bir tane şey yapmışlardı. Oyunda böyle Doors'ta canavar, canavarlar kovalıyordu bize. O, onu tıklayarak canavarlardan kaçıyorduk. Bu oyunun aynısı. Ama var farklı canavarlar bizi kovalıyor. Ben sizin için bayağı bir kastım gördüğünüz üzere. En son bayağı bir tıklamışım, tıklama yapmışım. Her rebirth attığımız zaman başka başka yerlere geçiyoruz. Her rebirth attığımız zaman da şey yapıyoruz. Diye şurayı bitireyim. Tamam. Her rebirth attığımız zaman tıklamamız hem artıyor hem de bu yeni yerlere geçebiliyoruz. Ben şu an burayı açmışım. Bu şey, bu yaratık bizi kovalayacak. Biz koşacağız. Koştuğumuz bölüm. Yaratık bizi kovalıyor. Biz koş kaçıyoruz. Bunu da bilmiyorum. Buna hiç girmedim. Buna bir kere girdim. Buna hiç girmedim gerçekten. Niye en az yüz elli hız? Ölüyorum. Ya, çok kötü bir şeymiş. Ya girmeye hiç gerek yok. Aha. Red light, green light. Green light, green light oyunu on K win verdiği için hep ben bundan bu kadar winsi bu oyundan kastım. Bu red light, green light bundan. otuz otuz tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere çok hızlı artıyor. on beş olduk, on altı, on yedi, on sekiz oluruz ya. Aynı on sekiz. on dokuz bile olduk. Kokula koji piyasayı. Haydi ya. Azal. Ay. Kim geldi? <laughs> Kaç saat var da? Oo, bir saat var. Baksanıza çok iyi bir tane pet var. on iki K hız veriyor abi. Benim petlerime bakalım.
Benim petim iki bin, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz. Birleştir yedi bin. Hepsini birleştirince bu arada yedi bin. iki yüz elli K winsim olmuş. Bu üç yüz elli K istiyor. Ama şu petlerden iki yüz elli K'lık vardı. Onu açabiliyoruz. Bu yirmi beş, bu iki yüz elli. Açayım mı? Yok abi, en son açacağız. Ben bir milyon e, wins kasacağız. bir milyon wins, wins kastıktan sonra yapacağız. Red Light Green Light açıyoruz, sonra gireceğim. otuz bir otuz bir tıklıyoruz. otuz bir. otuz bir. <laughs> Hatırladınız mı arkadaşlar? otuz bir ne demek? <laughs> Neyse on yedi olduk. on sekiz. on dokuz. Hadi yirmi ya. on dokuz yirmi beş bin. Ay. Bir dakika, ne oldu? Aldı. Bir dakika, ne oldu? on bir rebirth atıyormuşuz arkadaşlar. Rebirth ata basarsak on bir rebirth atabiliyormuşuz. Çünkü çok fazla tıklamamız var. Red light, green light. Red light, green light. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz olduk. En son on yedi mi olmuştuk ya? Takıldım. Dur. Uy, son anda. Biz de onunla aynıyız. Koş. Biz de. Oğlum ya. Hep yüz saniye mi bekleyeceğim ben? Bu açılırsa buna gideceğim. İlk önce kim açılırsa ona gideceğim. Tıklama yapayım bari. Rebirth atayım mı lan? Hadi rebirth atıyorum. otuz iki rebirth'ımız oldu. Bununla beraber hala aynı tıklıyoruz. Oğlum sen bana dalga mı geçiyorsun oyun? yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz tamam. Bir dakika, o kadar rebirth attım gerçekten yüz yirmi sekiz mi? Ya üf.
Medium yok bu. Buna girelim. Oğlum ya otuz iki rebirth attım o kadar. Kaç K tıklama kastım sen biliyor musun? Onu daha fazla veriyor bu mu? Acaba? Sıfır rebirth. Ne istiyor? Grand Wins Splinter. Hey, daha fazla wins almamıza bir işe yarıyormuş. O da on K'dan yirmi otuz K'ya falan çıkmıştır değil mi? O kadar rebirth attık sonuçta. otuz iki rebirth falan attık. Galiba bu e, şey bu şey yapmamıza işe yarıyorsa, daha fazla wins almamıza işe yarıyorsa bir yirmi bir şey olursanız veriyor. Şu an bana yirmi K verdi. Evet. Arkadaşlar siz yirmi bir rebirth olursanız size on K veriyor. otuz iki rebirth olursanız yirmi K veriyor. Peki bu kaç veriyor? Bu daha fazla veriyor değil mi? Kim açılacak ilk önce? Bence bu kapanacak ya. Oyun. Ama sen benimle dalga mı geçiyorsun? Tıklama da arttırıyordun. Tıklamayı da arttırıyordu bu ya. Ama yüz tam doksan dokuz, yüz otuz iki, yüz altmış beş olmuş. on üç, otuz üç, otuz üç alıyoruz. yirmi K wins veriyor. Abi orası. Burası kaç K wins veriyor? Burası beş bin, altı bin falan veriyordur ya. En son çünkü bin veriyordu. bin wins veriyordu. bin. Canavarla gelsin de canavarla dalga geçelim bir. Ezik canavar. O gelmeden bitirdim. Bu da on K veriyor. Bu yirmi K veriyor. Diğeri on K veriyor. Bu daha fazla. <coughs> Son anda yetiştim bu arada. Red light, green light. Çok ezik herkes. Ezik ya. Red light, green light, red light, green light. Canavar çok ezik diyor. yirmi iki yaptık. Red light, green light. Yes. Aa, on beş K veriyormuş. Diğeri on K veriyor. Tamam, bu daha iyi. Red light, green light daha iyi abi. Peki glass'ı biz kırabilir miyiz? Bir glass'ı deneyelim. Yok yok, denemeyelim.
En iyisi biz buradan kaçak ya. A F K modu, mode. on yapınca kendisi mi koşuyor? Kendisi koşuyorsa iyi. Çok iyi. Kendisi de tıklıyorsa çok bayağı iyi. Bir rebirth atabiliyormuşuz. Bazen iki rebirth atacağız. Olmadı kapan. Şu dur. Off yapalım. Kendimiz koşarız. on beş oldu. on altı. on yedi. on sekiz. on dokuz. yirmi. yirmi bir. yirmi iki. yirmi üç oldu. Araya bin fark koymayı başardık. Ay ko- Yeah! Evet ya. Daha iyi. Bir de bir de Glass'ı deneyek. Glass'ı deneyelim abi. Glass'ı bitirebiliyor muyuz bakalım. Glass'ı bitirebiliriz bence ya. Bitiririz. Aynen bitiririz ya. Niye bitiremiyoruz? Baksana. <laughs> Gözlük takmış. Momo, Momo'ya benziyor. Bizimki şeytana benziyor. Ha, tıklama. otuz beş otuz beş oluyoruz. Düşünsenize biz daha altmış altmış alacağız oğlum. O günleri de göreceğiz eminim. Ne oldu ya? Of. Oğlum daha mı kötü? Oğlum daha kötü attık la. Glass. Glass'a koş. Lan niye o kadar şey yaptın? otuz iki bin tutabiliyor şaka iki. Glass'ı bir daha deneyeceğim. Glass değişikmiş abi. Burası açıldı abi. Buraya gidelim. Burası O K veriyor. Glass'a oğlum. Adam ölmüş. Squid Game'e geçeceğiz tabii ki de. Squid Game aranızda bilmeyenler yoktur yani ya. Daha filmde var. Ben bir pet atmak, açmak istiyorum ya. Ama açmayacağım. bir milyon yapacağız. Bu arada en pahalısı iki nokta beş milyon. Ben onu dört nokta beş milyon yaparsam bir tane açabilirim. Çok iyi.
Daha yaptım. Kulağı kuş gibi yaşayacağım. Bitirdim. Buna gidelim. Ya ben Glass'ı bir daha deneyeceğim ya. Glass değişmiş abi. Hep ortadan mı gitmemiz gerekiyor acaba? Neyse arkadaşlar, ben bir e, videoyu kapatacağım. Tamam. Ben videoyu bir kapatayım abi. <coughs> Neyse bugün.